Arkadaşlar, dörtlü grup yine. Bir dörtlü grubuz. İtibar değişiyoruz ama bugün hocalardan gizli. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tabii ki de okulda bir partisi yapıyoruz yani yazılı ve biz dördümüz küçükken büyüdük arkadaşlar. Özellikle şu bizden önce doğdu. Şimdi arkadaşlar ana karakter benim tabii. Abartma ya, benim ya. Hayır benim. Beni dinleyin. <laughs> Abartma sen de geç. Benim. Durun artık ya. Niye? Artık kafam şişti. Ben uyuyacağım Allah Allah. Of. Tamam peki. Neyse arkadaşlar biz bozmayalım. Ben biraz kayacağım. Yo. Wow. Eyvah. Lal. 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 Aa. Akşam olur. Kankalar. Ne yapalım sizce? Film izleyek. Olur olur. Bir dakika beni bekleyin. Vay be, gelse yeni bölüm çıkmış. Aşkını ver ona, aşkını ver. Ne oldu? Bir dakika, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ah! Ne olacak? İşte hemen polisi aramalıyız. Telefon yok mu telefon? Fotoğraf makinesi var mı? Videoları çekmemiz lazım. Hemen. Aa, çektim. Ah, çektim. Sonunda. İş asla buradan çıkamayacaksınız. Ne? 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 Sabah olsun ne olur ya Rabbi.
Sabah olur. Evet ama daha demin ışık yanıp sönüyordu. Neyse. Hemen kıyafetleri giyin. Hoca gelecek birazdan. Aynen ya. Hoca gelecek, kıyafetleri giyin. Sonra benim kıyafetleri olduğunu anlarlar. Ama sınıfı burası, merak etme kızmaz. Kahvaltı sınıfında dövüyorlar insanları ya. Sanki sıralarda geçsin. Kanka dur. Dur kanka, biz de geçelim. Şimdi arkadaşlar size hocamızı göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Biraz kötü olabilir. Merhaba çocuklar, ben öğretmenim Şimdi sizlerle birlikte bugün derslemeyeceğiz. Akşam yarım sönmüyordu bu ışık, değil mi? Evet hocam. Evet. Yanıp sönüyordu. Ben biraz abartmış oldum. Neyse. Konumuz Türkçe. Türkçe kitapları da alın.
Ya sen ödev de yapmadın. Yarın nasıl gitmeyi düşünüyorsun okula?
Bana arkadaşlar.